Merhabalar sevgili arkadaşlar. Süper Oyuncaklar kanalına yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle Marvel'ın iki tane karakteriyle karşınızdayım. İşte bu iki karakterleri daha yakından bakarsak bunlardan bir tanesi Kaptan Amerika'nın en yakın arkadaşlarından Falcon, diğeri ise Iron Man'in kadim dostu War Machine ya da Savaş Makinesi. İşte bugün bu iki tane karakteri elimde tutuyorum ve oyuncak kutumuzdan çıkartmak için sabırsızlanıyorum. Ve oyuncak kutumuzun arka tarafına baktığınız zaman Falcon'u ve War Machine'i tam tesisatlı halini görmeniz mümkün. İşte biz de oyuncak kutumuzdan bu iki karakteri çıkarttığımız zaman bu hale getirebileceğiz. İşte arkadaşlar, Kaptan Amerika Civil War serisinde bolca gördüğümüz iki karakter ve bunları kutumuzdan çıkartınca daha yakından, daha yakından ve daha yakından tanımış olacağız. O yüzden kutumuzu hemen açalım. Karakterlerimizi kutumuzdan çıkarttık. Kaptan Amerika Civil War ya da Kaptan Amerika İç Savaşı ya da üçüncü ismiyle Türkiye'de sinemada Vizyon ismiyle Kaptan Amerika Kahramanların Savaşı karakterleri karşımızda ve onlara ait olan ve oyuncak kutumuzdan çıkan diğer eşyalar da karakterlerimizin önünde. Şimdi bu karakterlerden War Machine'i ya da Savaş Makinesini daha yakından tanıyalım. Ne dersiniz? İşte Savaş Makinesi. Kameraya daha yakından tutup detayları daha iyi bir şekilde görelim arkadaşlar. İşte Iron Man benzeri bir kostüm giymiş ya da daha doğrusu bir zırha bürünmüş. Ama rengi ise simsiyah arkadaşlar. Action figürlerinde olduğu gibi bu oyuncağımızın da kolları ve ayakları oynatabiliyorsunuz. Aynı zamanda kafasını da çevirmeniz mümkün. İşte arkasında görmüş olduğunuz yuvaya bu silahı monte edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Böylece daha saldırgan bir hale dönüşüyor. İşte karşınızda Iron Man'in kadim dostu War Machine ya da Savaş Makinesi. Asıl adı James Ruppet Rhodes. O bir Amerikan askeri ve rütbesi ise albay. Bir görev esnasında Tony Stark'la tanışarak onun pilotluğunu yapıyor ve Tony Stark görmüş olduğunuz gibi ona Iron Man benzeri bir özel kostüm dikiyor. Herhangi bir şekilde kendisinin süper kahraman özelliği yok. Bütün gücü giymiş olduğu zırhtan ileri geliyor. Ve bu sayede Iron Man'le birlikte kötülerle mücadele ediyor. Ama bu zırhın diğer Iron Man zırhından en büyük özelliği daha saldırgan, daha ofansif oluşu. O da üzerinde takmış olduğu silahla gözüküyor. Evet, işte savaş makinemiz.
Evet arkadaşlar, diğer süper kahramanımızda yakından bakalım. İşte karşınızda Falcon. O da tıpkı savaş makinesi gibi simsiyah bir kostüm giymiş ve aynı zamanda ellerinde düşmanlarıyla mücadele etmesi için silahlar mevcut. Ve aynı zamanda kutunun içinde ayrı bir silah mekanizması ve Şahin'imizin kanatları bulunuyor. Bunu da boynundan geçirdiğiniz zaman işte karşınızda savaşan Şahin ya da Falcon. Aslında Falcon'umuzun asıl adı Samuel Thomas Wilson ya da kısacası arkadaşlarının tabiriyle Sam. O Harlem'de büyümüş, çok zor çocukluk geçirmiş olan bir kahraman. Onun herhangi bir şekilde tıpkı savaş makinesinde olduğu gibi bir süper kahraman özelliği yok. Onun da giymiş olduğu elbiseden süper kahraman özelliği geliyor. Bu kanatları da tasarlayan Wakanda'da yaşamış olan Kara Panter'imiz. Evet, Kara Panter'in tasarlamış olduğu titanyumdan yapılmış güneş enerjisiyle çalışan kanatları Şahin'imize ayrı bir özellik katıyor. Bu sayede çok yükseklere uçup çok hızlı bir şekilde düşmanlarını yakalayıp onları alt edebiliyor. İşte Kaptan Amerika'nın en yakın dostu ve onun silah arkadaşı Şahin. Evet arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna geldik. İşte Şahin, işte savaş makinesi. İkisi de bizim için yenilmezler. Böylece arkadaşlar bir oyuncak videomuzun daha sonuna geldik. Umarım oyuncaklarımızı ve videomuzu beğenmişsinizdir. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için Süper Oyuncaklar kanalına abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hepinize hoşça kalın diliyorum.